Yazıca.
Çok yavaş kaldırdım.
Kes sesini kes!
Daha bir şey yapmadım.
Bir de kendi ağzınla söylüyorsun ben sana daha bir şey yapmadım diye. Ay! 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 Git kapıya bak.
Emre Özden.
Buyurun, ben eşiyim.
Şu sizin. Şunu imzalar mısınız? Şurayı.
Nedir bu?
Bilmiyorum. Mahkemeden gönderilmiş.
Teşekkürler.
İyi günler.
Bu ne? Cumhuriyet Başsavcısı. Aracını darp etme. Mahkeme celbi. Senin yüzünden beni mahkemeye çağırdılar. Allah'ın cezası. Bana bak Aslı. Bugün gidip mahkemeye dilekçe vereceksin. Tamam mı? O şikayetini geri alacaksın. Eğer bunu yapmazsan anneni adam öldürmeye teşebbüsten mahkemeye vereceğim.